Evet Pro Analiz sayfa, Cardano'nun analizini yapacağız. Teknik analiz ile alakalı gerekli bütün noktalara değinmeye çalışacağım. Umarım sizlere yardımcı olabilirim. Cardano A D A şu anda yedi T L doksan üç kuruştan işlem görmektedir. Dolar bazında ise bir dolar on üç sent civarından işlem görmektedir. Diğer kripto paralar arasındaki yeri piyasa değeri bakımından beşinci sıradadır. Çok küçük farklarla dört, beş ve altıncı sıra oynamaktadır bu arada. Son yirmi dört saatlik hacim bakımından ise dördüncü sırada yer almaktadır. Geçen hafta pazar günü yedinci sırada yer almaktaydı yirmi dört saatlik hacim konusunda. Bu hafta yükselişte geçmiş gibi gözüküyor. Binance Coin hemen arkasından yakından takip ediyor. Haftalık bazda göze çarpan paralardan biri yüzde yirmi altı kazanç ile. Polkadot'la beraber Polkadot yüzde otuz sekiz, Cardano yüzde yirmi altı. Şu anda birçok kriptocunun gözü Cardano'nun ve A D A'nın üzerinde. Ani yükselmesi illaki şişkinlik yaratmış konumundadır. Fakat öyle bir hacim olmuş ki, e, doldura doldura almış. Yani boş suni bir yükselişe benzemiyor. Spekülatif yükseliş değil. Doldura doldura kademeleri bir alış gerçekleştirmiş gibi gözükmektedir. Artık bir üst trende çıkmış olan Cardano'nun yeni direnç noktasını çizelim. Bakalım nerelerde işlem yapacak. Daha önce hatırlarsanız suni bir bayrak formasyonu çekmiştim ama demiştim ki suni çıkarsa şu noktalara gelir demiştim. bir on dört. Yine geldi fakat hani bayrak formasyonuna göre gelmedi aslında. Hani ben doğru tahmin ettim, bildim diye kendimi şu anda şey yapmıyorum. Savunamam. Bayrak formasyonu biraz suniydi. Bu çıkışı bana biraz andırdı ve oldu. Bayrak formasyonunun kurallarına yeteri kadar uymadı. O yüzden suni diyorum. Buralarda biraz daha destek noktası olması gerekiyordu. Bütün destek ve direnç noktaları buralarda, buralara yığılmış durumda. Sadece tek bir noktadan destek aldığı için suni bayrak formasyonu dedim. Ama yine de bir şekilde yükseldi oralara. Hatta şu anki bulunduğu noktanın da bir üst kademesini çizmek gerekiyor. Teorik olarak direnç noktalarını hesaplayabilmek adına. Evet, A D A şu anda benim için bu trendde. Her ne kadar üst trende böyle biraz göz kırpıyor olsa da orada kapatmadıktan sonra o trendde değil. O yüzden A D A'nın önemli direnç noktası bir dolar iki sent. Önemli de destek noktası pardon bir dolar iki sent, direnç noktası ise şu anki bulunduğu nokta bir dolar on üç sent olarak, e, görev görmektedir. İndikatörleri açalım. Fibonacci'den biraz destek alalım. Bakalım onun yorumları nasıl Fibonacci grafiklerinin. Fibonacci grafiklerine göre önemli direnç noktası bir dolar yirmi sent.
Önemli destek noktası ise tam olarak bir dolar gözükmektedir yaklaşık olarak. Fibonacci benim bantlardan biraz daha geniş çekmiş durumda. Çok da bir saptırma yok zaten. Diğer indikatörlere geçiş yapalım. Sırasıyla hepsini gezelim bakalım. Hareketli ortalamalarda al sinyali hala mevcut. M A C D'de al sinyali gelmek üzere. M A C D'de al sinyali geldiğinde çıkacağı nokta bunun üzeri olması gerekiyor. Aksi halde uyuşmazlık söz konusu olacaktır. Zaten şu anda biraz tehlike arz ediyor aslında. Fakat uzun süredir bir yatay gidişin ardından normaldir. Çok uzun süredir on Şubat'tan beri on bir gündür biraz düşüş ve biraz yatay gidiş söz konusu olduğu için C C I'de al sinyali ver, sat sinyali vermiş ve tekrar, e, yukarıya doğru çıkıyor gibi şu anda. Al sinyali ne zaman gelir bilinmez. Gelmeden satış yer mi? Onu da yiyebilir. Trend olmadığı için bunlar biraz zayıf kalıyor şu anda. Son zamanlarda son on dört günlüğü zaten baz alıyor. on günü trend değil. Stokastik'te al sinyali gelmiş fakat aşırı alım noktasında şu anda. Şu anda sinyaller gayet, e, pozitif tarafta kalıyor. Al sinyalleri D M I'de zaten otuz bir Ocak'tan beri varken buralarda kesişecek gibiyken araları iyice açılmakta, artı D I ile eksi D I arası. Trend çizgisinde aşağı doğru bir iniş var. Bu yataylaşmanın göstergesi olduğunu söylüyorum hep, A D X çizgisi. Bu A D X çizgisi tekrar yukarı yönlü hareket etmeye başladı. Bu da trend yeniden enerjileniyor. Yeniden trend devam edecek demektir. Tek sıkıntı aşırı alım olmasından dolayı psikolojik bir baskı. A D A yaklaşık dört Şubat'tan beri şişkin durumda, o şekilde ilerliyor. Güçlü bir para, az önce dediğim gibi Polkadot'la beraber, e, bayağı gözde para olmaya başladılar. Büyük kripto para endeksindeki trend dönmezse Polkadot en fazla kar satışı yer. Yani burada aslında on Şubat'ta büyük ihtimal birçok kişi sattığını ben düşünüyorum kar satışlarında. Zaten büyük ihtimal tepeden aldınız. Şu anda yeni alan alıp da panik yapacak olanlar buralardan almıştır. Geçen hafta çok uyardım sadece kar satışı diye. Uyarılarımı dinleyen olduysa Polkadot hala cebinde kaldı. Pardon, A D A hala cebinde kaldı ve şu anda daha yüksek seviyelerde. Bütün sinyaller al göstermesine rağmen satış yiyebilir. Bunlar normal kar satışlarıdır. Devam ediyoruz. Evet, günlük bazda al sinyali çok taze gelmiş. yirmi Şubat'ta biraz daha yolu var gibi gözüküyor. Aslında sin-, bazı sinyaller çok taze gelmiş olmasına rağmen tam da o anda aşırı alım bölgesinde bulunması çok yorumları terse düşürüyor. A D A sınırları biraz daha zorlayacak gibi gözükse de Kar satışı yeme imkanı da var tabii ki. Bir de yakında Ripple'ın davası eminim ki diğer kripto paraları da etkileyecektir. Eğer ki Ripple davayı kazanıp yükselecek olursa diğer kripto paraları alt üst edebilir. Yatırımcılar Ripple'a kaçmaya başlayabilir. Aksi halde Ripple havuzu inecektir, azalacaktır. Diğer coinlere geçiş olacaktır diye düşünüyorum satışlardan sonra. Şu anda pozisyon sayılarını da inceleyecek olursak pozisyon, fiyat ve hacim yükselişte, çok olumlu bir durum. Şişkinlik bölgesinde olmasa gözü kapalı alın derdim fakat e, şu anda bir şey diyemiyorum. Adanın yolu daha çok var. Yükselecek gibi dur- duruyor yani. Şu anda çok güçlü. Ama bugün alırsınız, kar satışı yer düşer. Ondan sonra panik yapıp satarsınız. Tamamen sizin zararınız olur. Yani şöyle bir grafik olabilir. Şöyle bir çıkış. Diğer ihtimal direkt kıra kıra tekrar çıkış yapmaya devam edebilir. Bunu yapmaması için bir sebep yok. Çok güçlü. Sinyaller çok güçlü. Fakat bahsettiğim gibi iki çok önemli unsur. Biri Ripple'ın davası. Bitcoin'in bile başını yakabilir. İkincisi ise bulunduğu konum itibariyle aşırı alınmış olmasıdır. Aşırı alım olmuş olması suni değildir arkadaşlar bu arada. Hacimlenme gayet kuvvetlidir. Ciddi bir hacimlenme mevcut. Yani suni bir şekilde bu fiyattan bu fiyata gelmedi. Panik satışlarla çok kolay yıkılabilir. O ayrı durum, ayrı bir şey. Artık yorumlar benim, yatırımlar tamamen sizin. Ada hakkındaki yorumlarım bugünlük bu kadar. Ada'nın, Cardano'nun analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca videonun açıklamasında diğer sosyal medya hesaplarımız mevcut. Oralara da bekleriz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın.